Selam sayın dinleyen. Şu an Agora'nın 9. bölümündesin. Ben Douglas ve yanımda Yalnız Kovboy var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Douglas. Selam arkadaşlar, ben Yalnız Kovboy.
Daha önce de başka bir kitap, Batı'da Ölümün Tarihini anlatan bir kitap üzerine bir podcast kaydetmiştik 2 bölüm önce. Şimdi bu bölümde bir dergideki bir konunun üstünden yorumlamalar yapacağız, öyle değil mi?
Evet Douglas. Cogito derginin ismi. Yapı Kredi Yayınları. 3 aylık düşünce dergisi. Sayı 17, kış 1999. Yani telif hakları Yapı Kredi Yayınları'na ait. Ya biz kitabın tamamını okumaktansa sadece belli bir konu başlığının içeriğinin o da belli bir kısmını yorumlamak amacıyla, yani bize ilginç gelen bir kısmı yorumlamak amacıyla bu podcast'i çekmeye karar verdik. Douglas da sağ olsun buna ön ayak oldu. Douglas böyle. İstersen başlayalım.
Tabii.
Douglas, sence yoksulluk nedir? Yoksulluğun tanımını yapar mısın bana?
Yoksulluk zenginliğin karşıtıdır her şeyden önce ve hiçbir şekilde geçinememektir. Bazen gıda bile bulamamaktır, bazen barınma yeri bulamamaktır. Bu tarzda kaba bir tabir yapabilirim. Şimdi TDK gibi bir şey söyleyemem size ama
Peki yoksulluk sınıfına kimleri dahil edersin Douglas? Kimler yoksulluk sınıfındadır?
bir mesleği olmayanları yoksulluk sınıfına dahil edebilirim. Ve geçinemeyenleri yoksulluk sınıfına dahil edebilirim kabasıyla.
Evet. Kitaptan çıkardığım notlara göre yoksulluk kavramını Douglas, Bizans'ın edebi kaynaklarında da bu durum çokça işlenmiş. Yoksulluk sınıfına girenleri şu şekilde sıralamış Douglas. Sundurmaların altına toplanmış garibanlar, sokaklara bırakılmış bebekler, sakatlar, hastalar, çeşitli nedenlerle şehirlere gitmeye zorlanan 3-5 kuruş peşinde oradan oraya sürüklenen köylüler, günlük iş peşindeki ameleler, sağlıklı sağlıksız dilenciler, yoksullar sınıfı olarak ayırmışlar Douglas. Senin de kategorize ettiğin gibi yaklaşmışsın yani. Bir de yoksulluk Yunanca sözlüklere bakıldığı zaman da Bizans'ta yoksulların hakkında bilgi edinebiliyoruz. Homeros'un zamanından beri iki ayrı yoksulluk tanımı için iki temel sözcük kullanılmıştır. Penes denilen grup belirli bir işi olan grup ama emekleri karşılığında konforlu ve güvenli bir yaşam elde edemeyen kişilere penes deniliyormuş. Ptokoslar ise hiçbir işe tutunamayan, sefalet içinde yaşayanlar ve bütün ihtiyaçlarını başkasından bekleyenler kişilere de Ptokos.
Şimdi biraz bu olmadı mı sence? Bu karantina sürecinde işini kaybeden insanlar bir şekilde birikim de yapamamışsa eğer muhtaç konumda değiller mi şu an yani birilerine, başkalarına sefalet içinde oldukları için?
Bu anlattıkları çalışan kesim mi? Çalışan kesimse Penes sınıfına giriyor. Homeros'un.
Yok, çalışan kesimden bahsetmiyor.
Homeros.
Yani çalışıyordu, şu an çalışmıyor yani. Ve bir birikimi de yok. Şimdiki örneği veriyorum yani karantina günlerinden bahsediyorum. Karantinada şimdi dedin ya sen işte hiçbir iş tutmadan bütün ihtiyaçlarını başkalarının karşıladığı insanlar var gibisinden.
Onlar da Ptokos grubuna giriyor.
İşte bu Ptokos dediğin grup şu anda yok mu? Karantinada oluştu böyle bir grup aslında.
Evet. Bu ayrım da 3. ve 4. yüzyıllarda yapılıyor Douglas. Ha, Ptokos, evet.
Ki şu an mesela yoksulluk sınırı 10 bin lirayı aşmış. Ve ülkemizde günümüzden bahsediyorum. Açlık sınırı da 2897 lira. Asgari ücret bile açlık sınırının altında yani.
Evet. Başka sözcüklerde Deomenos diye bir sözcük var. Bu da muhtaçlar anlamına geliyormuş. Bunlar yani Douglas burada anlatmak istediği şey şu: yoksulluk kavramı 3. ve 4. yüzyılda Bizans kaynaklarında, edebi kaynaklarda tasvir edilmiş Douglas. Peki günümüzün kaynaklarında yoksulluk kavramını işleyen bir edebi bir metinle karşılaştın mı? Var mı yani? Veya ayrı,
Günümüz kaynaklarında bilmiyorum ya böyle bir metin var mı?
evet. Yoksul,
Ama günümüze yakın belki sefilleri verebiliriz.
evet. Yoksulluğa,
Yani 3. 4. yüzyıldan bahsediyorsun ya. En azından Sefiller 19. yüzyılda yazılan bir kitap olduğu için.
yani yoksulluğa ait ayrı bir kavramlar da ortaya çıkarmışlar yani. 3. yüzyılda özgür nüfusla bir ayrılığa yol açmışlar. Açılmış bu durum. Yoksullar kanun karşısında ifade veremezlerdi. Yoksul oldukları için kanun karşısında ifade veremiyorlarmışlar.
Saçmalık.
Yani bu da günümüzde kıyas
Ayrımcılığı ya, direkt ayrımcılık yani.
Peki günümüzde kıyaslarsak yoksul bir kanun karşısında zengin biriyle eşit mi sence?
Yani birileri daha fazla eşit diyelim.
Evet.
Değil tabii de şimdi burada en azından ne var? Niyet okumuyoruz ya, bilmiyoruz onu nasıl davranacağını. Belki gerçekten eşit davranacak ama orada yasal olarak herhalde kanun karşısında ifade veremezler değil mi?
Evet.
Eskiden. Demek ki o zaman direkt olarak ket vurmuş asla yani. Şimdi sonuçta hiç kimsenin ayrı gayrısı yok gibi tırnak içinde.
553 yılında yürürlüğe giren Digesta'da yer alan maddeye göre en az 50 altın sikkesi olmayan bir kişi yoksul sınıfına giriyordu.
Şimdi de bizde 10 bin liraymış bu yoksul.
O zamanlarda 50 altın sikkeymiş Douglas. Zenginler gereğinden fazla ihtiyaçlarından fazlasına sahipti. Yoksullar da yani bu olanaklardan uzak kalıyordu Douglas. Yani çoğu aile 50 sikkenin altında kaldığı zaman sen yoksul sınıfına giriyorsun ve mahkemede bir ifade verme.
Konuşmaya hakkın yok senin yani.
Evet Douglas. Demek ki önceden yani maddiyat,
Hem onları aç bırakıyorsun, hem onlara hak ettiğini vermiyorsun. Sen hadsizce bir zenginleşme içine girmişsin, hem de onlara hak da vermiyorsun yani şeyi. Para vermediğin gibi konuşma hakkı da vermiyorsun. İlginç.
evet. Kiliselerde bu zenginlerle fakirler arasındaki arayı kapatmak için hikayeler anlatıyorlarmış kiliselerde. Onlardan bahsediyordu kitapta. Ve zenginlerin ihtiyaç fazlası olan şeylerinde yoksullara dağıtılması yönünde teşvik ediyorlarmış Douglas. Bu günümüzde de olan bir şey herhalde. Yani dinimizde de olan bir şey.
Yani bu
Yani Hristiyanlarda da varmış yani böyle bir şey. Teşvik ediyor yardımda bulunması için. Bu ne oluyor? Zekat oluyor, sadaka oluyor galiba.
ama zaten toplu olarak herkes zengin olsa böyle bir şeye gerek kalmayacak. O yüzden o zaman da şey mi olmayacak? Dinin emirleri uygulanamıyor diye mutlaka fakir bir sınıf bırakalım da biz yine biraz dindar olalım mı diyecekler. Bilmiyorum, o soru işareti.
Ama ekonomik sınıf olarak bence refah seviyemiz yüksek olduğu zaman Douglas bence yani illa kendi ülkemize değil de böyle yurt dışına yani Somali gibi Afrika'daki ülkelere yardımda bulunmak da olabilir yani Douglas.
Tabii hani önce kendi toplumunu iyileştirirsin, sonra tabii ki başka toplumlara da yardımda bulunmak için kolları sıvarsın.
Evet. Şöyle bir bölüm var. Geç antik dönemin toplumsal yapısında yoksulların yeri. Yoksulların beslenmesi yetersiz ve dengesiz, barınma koşulları belirsiz, çoğunlukla kiralık evlerde oturuyorlarmış Douglas. Mezarlarında mezar taşı bile bulunmuyormuş. Bu bizim günümüzde de olan bir şey değil mi ya? Fakir insanların yani kimsesiz insanların mezar taşı yani yaptırılmadığı için olmuyor herhalde Douglas.
Öyle.
Çünkü yani ölen bir kişiye direkt mezar taşı yapmıyorlar. Yani tahtadan bir adını yazıyor.
Sen parasını veriyorsun. Öyle yapıyorlar yani, bu olay böyle.
O dönem
Zamanında da böyleymiş, şimdi de böyle.
O dönemde de yoksulların beslenmesi yetersizmiş ve dengesizmiş. Barınma koşulları belirsiz, çoğunlukla kiralık evlerde oturuyorlar. Yani barınma koşulları belirsiz derken yani sokakta kalan insanlar da varmış Douglas. Bizans zamanında tabii. Üçüncü devre.
Şimdi de böyle, şimdi bile var yani bazı yerlerde. Yok mu? En bariz örnek Suriyelileri verebiliriz ama şu an yani <laughs> nereye kaçtılar o da belli değil. Nerede bu Suriyeliler? Ben hiç haber görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum. Bu açlık konusuna gelince bazı videolar dönüyordu sosyal medyada. Güncel midir onu bilmiyorum ama videoda işte kadın bağırıyor artık yiyecekleriniz var mı diye falan bağırıyor sokakta. Çöp toplayan kadınlar var. Çöpten yemek, besin bulmaya çalışanlar var. Eğer bunlar güncelse kötü durumlar yani şu an karantinadan dolayı.
Ama Douglas şu durum da var. Mesela Amerika'da daha fazla gibi ya. İngiltere'de sokakta kalan insanlar sanki yani kalıplaşmış oradaki insanlar.
Evet, orada biraz daha bu durumda içselleştirilmiş gibi değil mi? Şu parkta kesinlikle varlar. 30 kişi yatıyor. Efendim bir sokakta 20 kişi var falan. Sanki orada biraz daha bunlar göz önünde diye mi yoksa gerçekten orada fazla mı?
Ama bizim ülkemizde ben pek fazla görmedim ya. Sokakta kalan ya da bana denk gelmedim yani. Tek tük diye biliyorum Douglas ya. Çok Amerika'daki gibi aşırı derecede böyle yani mekansallaşmış yerler yok bizim ülkemizde Douglas ya. Tamam tinerciler var veya madde bağımlıları var ama ya onlar bile görünmüyor yani Douglas. Sonuçta ıslah evleri var Douglas. Yani kimsesizleri evleri var. Bizim yani sosyallik açısından yani sosyal
Sosyal devlet olarak burada üstüne düşeni yapıyor yani.
ama Amerika'da bu tam tersi mesela. Amerika'da çok evsiz yaşayan insan var. Homeless diyorlar bunlara <laughs> Douglas. Bu tarz insanlar çok fazla var. Devam edeyim yoksa yorum yapacak.
Devam edelim. Senin varsa yorumun dinleyebiliriz.
Ha, bence gerekli yorumu yaptığımızı düşünüyorum ya. Ya da toplu mezarlıklara gömülürlerdi. Yani yoksullar o zaman da toplu mezarlıklara gömülüyorlarmış. Yani şimdi Douglas yani parası olmayan kişiler de şimdi toplu mezarlıklara gömülüyor. Neden? Çünkü mezarlık fiyatları oldukça pahalı Douglas ya. Ölen kişiden yani 30 bin TL mezar parası alıyorlar. 10 bin TL mezar parası alıyorlar Douglas konumuna göre. Hatta biz Batı'nın Ölümünün Tarihi adlı kitapta da bundan bahsetmiştik Douglas.
Tabii yani boğaz manzaralı mezarlık alıyorsan daha pahalı oluyor. İşte dağa bakan alıyorsan ona göre fiyat oluyor. İşte kenarda bir sulak arazi varsa fiyatı ona göre oluyor. Gibiye mi geldi artık anlamadım ki hani Denize sıfır mezarlık.
Douglas, peki konumu önemli mi sence mezarlığın? Veyahut fiyatı çok önemli mi? Yani 30 bin TL'lik mezarlığa gömülürsen daha mı avantajlı?
Abi şimdi burada bireysel olarak bence önemli değil. Bireysel olarak. Ama toplum önem katmış. Toplum önem veriyor buna. İşte en basitinden atıyorum bir mahalle eşrafı düşün.
Evet,
Bu mahalle eşrafında çoğu kişi, hatta %100'ü aynı mezarlığa ölülerini defnetmiş. Ama birisi çıkıyor başka bir mezarlığa defnediyor. Hem de şöyle düşün. Belki konum olarak çok daha iyi bir noktada olduğu için, ulaşım daha iyi sağlanacağı için orayı istiyor bu kişi. Ama mahalle eşrafı belki arada çok da uçurumsal bir fiyat farkı da yok. Ama ona diyorlar ki orası daha ucuz diyor, oraya git işte. Yani ölüsüne bu kadar değer veriyor falan gibisinden bir mahalle baskısı olur ya bu dedikodu şeyleri. Bu yüzden belki mezarların önemi oradan geliyor olabilir yani.
anladım. Çalışma hayatları istikrarsızdı. Vasıfsız işlerle meşgul olurlardı. Sepet örmek veya hizmetçilik gibi işlerle meşgul oluyorlarmış Bizans döneminde. Yani günümüzde de böyle. Çoğu yoksul insan çalışma hayatları istikrarsız oluyor Douglas. Ve vasıfsız işlerle meşgul oluyorlar. Yani günümüzde de böyle Douglas. Vasıfsız işlerle meşgul oluyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Böyle. Buna diyecek bir laf yok ki. Çünkü kalifiye eleman yetiştirme muhabbeti de var biraz. Düzgün okullarda okuma muhabbeti var. Ve tabii bunların hepsi ekonomik durumla da bağlantılı biraz.
Anladım. 450 ve 550 yıllarında inşaat işlerinde kullanılıyormuş Douglas yoksullar. Emeklerinin karşılığı olarak da değeri düşük altın sikkeler veya günlük alışverişte sık sık kullanılan bronz sikkeler verilmekteymiş. Ama alınan vergi de bir altın değerindeymiş Douglas. Yani çalıştıkları da vergiyi karşılamıyor. Yani bu bir günümüz yaşam standartlarında böyle mi sence?
Ya aslı astarını geçen bazı tabii harcamalar oluyor. Çok da ben bunları açmak istemiyorum.
Evet.
Sevgiler diyelim.
450 yılında demografik büyüme ile köylerden şehirlere büyük göç başlamış. Özellikle Antalya ve Konstantinopolis'te bu göç neticesinde de kentsel suç oranı artmış Douglas. Kitapta bundan bahsediyor.
Günümüzde de böyle Douglas. Yani köylerde genç nüfus genellikle şehre göç etme politikası uyguluyorlar kendilerince Douglas.
Köyden indim şehre.
O dönem
İstanbul mesela, İstanbul'a hep gelen kişiler olurdu Anadolu'dan. Filmler vardı böyle. Haydarpaşa Garı'ndan geçerlerdi falan. Biliyorsun değil mi o filmleri?
evet.
Çoğu da pişman olurdu ama İstanbul'a geldiğinde. Bu konu hakkında ne diyorsun? Çünkü yaşam şartları mı farklı geliyor? Ne oluyor onlara?
Hatta buradan şu örneği de vermiş kitap. Antakya ve Konstantinopolis'te kentsel suç oranı artmış Douglas. Ya
Evet, mecburen mi diyorsun?
bir de sokaklara çok sayıda bebekler bırakıyorlarmış o dönemde. Bakamadıkları için bebeğini sokağa bırakıyormuş Douglas. Değil mi?
Halen böyle tek tük insanlar var ya,
Evet Douglas.
çocuğunu bırakan.
Amerika'da da yani suç oranı fazla Douglas. Neden? İnsanlar işsiz olduğu için çoğunlukla. Yani Amerika bize dışarıdan güzel geliyor ama yaşamsal olarak bence zor bir yer Douglas. Orada da suç oranları fazla yani. Bu da maddiyattan kaynaklanıyor Douglas. Bizans'ta da böyleymiş yani bak köyden şehirlere göç oluyor. Yani bu köyden şehre giden insanlar iş bulamayınca yani suç işliyorlar Douglas. Burada da ondan bahsetmiş yani 450 yılında demografik bir büyüme gerçekleşmiş köylerden şehre doğru. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben söyleyeceğimi söyledim zaten.
Hmm. 550 yılından sonra nüfus Filistin'deki Yahudi Sami ayaklanması, Suriye'deki Pers saldırıları, 542-544 yıllarındaki veba salgını da dahil çeşitli felaketlerle geçen 10 yılın etkisiyle nüfusta bir gerileme oluşmuş. Ama yoksulların varlığı halen devam etmekteymiş Douglas. Bu yıllardan sonra da hızlı bir şekilde yani yoksulluk artmış ve bunun neticesinde de yoksulluk sayısı artınca buna göre kanunlar düzenlemeye başlamışlar Douglas.
Bak işte orada da mesela salgından bahsediyor. Saldırılardan bahsediyor, ayaklanmalardan bahsediyor. Bakalım. Şimdi de salgın süreci var biliyorsun. Sence atlatılması, tabii o zamanlarla bu zamanı asla kıyaslayamazsın da ne durumda sence şu an güncele dönersek? Kısaca ne dersin?
Douglas
Yoksul sayısında artış bekliyor musun dünyada küresel anlamda?
bekliyorum Douglas ya. Tam da bu konunun üzerine güzel bir noktaya.
Hem bir ekonomik kriz olacak hem de yoksul sayısı artacak mı diyorsun?
Evet Douglas.
Son olarak da şuna değinelim Douglas. Podcast'imizi sonlandıralım. Bir de şey var Douglas. Denetimli yoksulluk diye bir kavram var kitapta. Bu kavram üzerinde de şu konudan bahsediyor. Manastır sisteminde, yani münzevilikten bahsediyor. İnzivaya çekiliyor münzeviler ve inzivaya çekildikleri için de toplum tarafından bunlara yardımda bulunuyor Douglas. Bu da denetimli yoksulluk olarak adlandırılmış kitapta Douglas. Yani bu denetimli yoksulluk sonucunda da İsa'nınkini, Hazreti İsa'yı andıran mucizevi güçlerle donanıldığından bahsetmiş ve doğal
Evet, yani düşünce bu olduğu için insanlar ona şey yapıyor, yardım yapıyor. Tamam. Yani çünkü belki de şey değil, gerçekten yoksul olan ve muhtaç olan, çalışamayacak durumda olan kişilerin belki de bir kısmı görmezden gelindiği halde burada İsa gibi ruhani bir şeye erişmek için, değil mi?
Evet.
İnzivaya çekiliyor bazı kişiler. Hristiyan topluluklarından bazılarının insanları, değil mi? Tarikat mı, cemaat mi diyelim bunlara?
Evet.
Ve bunlara da insanlar yemek veriyor, değil mi?
Peki Douglas, sana şunu sorsam, yani bunu bilerek kasten mesela adam yoksul, fakir o dönemde, yani adam manastırda inzivaya çekiliyor. Zaten yoksulum ben diyor. Bu kaynaklardan yararlanmak için kendini inzivaya çekiliyor ve münzevi hayat yaşıyor Douglas.
Olabilir. Olabilir. Bu şey gibi
O dönemin kadın ve erkekleri. Yani
mesela bana şunu anımsattı. Kimi suçlular vardır. Hapse giderler. Yemek, su, işte bilmem ne, barınacağı yer orada belli. Ve hapisten çıktığı an bir boşluğa düşer. İş bulamaz, bilmem ne yapamaz. Ya bedavadan yemek geliyor der, yine bir suç daha işler, tekrar hapse girer. Aynı buna benzettim ama bilmiyorum yani.
Peki Douglas, Hindistan'da da yani bu tarz insanlar <laughs> mevcut. Sakallarını uzatıyorlar. Kendilerini renkli boyalarla boyuyorlar. Yani bunlar da kutsal olarak sayılıyor Douglas. Hatta gidip onların duasını alıyorlar. Onlara yardımda bulunuyorlar ama hepsi pislik içinde yani. Onlara göre kutsallık.
Senin her gün belki sütünü içtiğin inek, değil mi? Onlar için büyük bir kutsallık şey yapıyor.
Evet.
Bir hasta yetiştireceksin. Arabanda hasta var. Yolun önüne, arabanın önüne inek çıktı. İneği elinle ittiremezsin. Belki hastayı kaybedeceksin. Vakitte yetiştiremediğin için. Ama o inek orada duracak. Kendisi geçene kadar ellemeyeceksin. Sence bu böyle durumlarda da kutsallık olabilir mi?
Yani düşün ki salgın gibi, hastalık gibi durumda camiler bile geri geldiğinde o ibadeti toplu yapmaktan kaçınabiliyor, değil mi?
Evet.
Şimdi bu durumda sen inekten bahsediyorsun ve buna aşırı bir kutsallık katmışsın. Nasıl oluyor bu iş? Tabii kutsal, tamam, saygı göstermek durumundayız oraya gidersek vesaire, o ayrı da. Kimi hayati durumlarda da artık bir tolerans olması gerekmiyor mu?
Evet, haklısın. Peki bu buraya kadar yoksullukla ilgili neler söylersin konuştuklarımız içinden?
Neredeyse bugün anlattın sanki. Hani bu bir keresinin diyorsun ki 99'da yayınlanan bir şey ama kaldı ki bu Bizans anlatıyor, değil mi?
Evet, Bizans 3. 4. 5. hatta kitabın ilerleyen hatta derginin ilerleyen bölümlerinde 11. 12. yüzyıla kadar gidiyor Douglas.
Ama şu an biz 3. 4. yüzyılı konuştuk.
Evet, bu da telif girmemek için Douglas ya.
Buna karşın hiç de bir fark yok gibi günümüzdeki yoksullukla. Demek ki neymiş? Yüzyıllardır biz bir yoksulluğu bile yenememişiz yani.
Evet.
Bir dünya toplumu olarak yenememişiz.
Douglas, bu konuları biraz araştırıyoruz seninle. Sen de biliyorsun bu konuyu. Yani kitabı okumak yerine okuduğumu yorumladık Douglas seninle beraber. Güzel bir sohbet oldu.
Biraz ben fazla konuştum tabii.
Zaten yorumlamak senin içinde ya. Bu bölümde.
Son olarak sen bir şeyler söyle, yorumla, işte yoksulluğu falan. Sonra da ufaktan kapatalım.
Evet, Homeros'un ayrımı beni çok dikkat çekici geldi Douglas. Onda bir işi olup da yoksulluk sınıfına giren, yani bir işi olmayıp da yoksulluk sınıfına giren diye iki ayrı kısma ayırmış. Penes ve diğerinin ismi neydi? Penes'i Ptokoslar diye ayırmış. İkiye ayırmış Douglas. Ptokoslar tamamen işsiz. Sadece dışarıdan yardım,
Diğerleri de kazandı da yetmiyor yani.
aynen yardımlarla geçinebilen insanlardan bahsetmiş. Bir de özellikle yani denetimli yoksulluktan bahsetmiş. O da manastırlarda inzivaya çekilen münzevilerden bahsetmiş Douglas. Bunu da bunlara da yardım ediyorlar yani kutsal gördükleri için.
Yani Sosyal Yardımlaşma Derneği gibi diyelim.
Evet. Bir bölümde de şu dikkat çekiciydi. O dönemlerde de yani nüfusun artmasıyla beraber köyden şehirlere doğru göç çok oluyormuş. Yani bu göç neticesinde de ülkede kentsel suç oranı artıyormuş Douglas. Bunlardan bahsetmiş. Yani bir nevi sanki yüzyıllar değişse bile yani sanki insanların yaşamı bir nevi birbirine benziyor Douglas ya. Ben onu çıkardım burada. Yani
Öyle. Ama şöyle üst kesim arayı açıyor. Bundan 500 yıl önceki teknolojiyi kullanmıyor. Ama yoksul kesim belki bundan 500 yıl önceki teknoloji neredeyse. Evinde bir 37 ekran televizyonu var diyor. O şimdi şey olmadı. Refaha ermedi ki. O yine yiyecek yemeğini bulamıyor.
Hatta daha da eskiye gidersek Roma döneminde de bu kalıplaşma çok meşhurdu yani. Soylular mor ve kırmızı rengi özellikle giyiyorlardı yani. Soylu olduklarını belli etmek için de haklısın.
Şimdi de giysi bulamıyor. Üstünden baktığın zaman birisini anlıyorsun fakir olduğunu. Ama şimdi anlıyorsun da ona nasıl davranıyorsun ve bunu geçiştirmek için ya da yoksulluğu yenmek için sen elini taşın altına koyuyor musun? Yoksa sadece yaptığımız şey şu mu? Yoksulu besledik. Bu. Yoksula yardım ettik. Bu. Bu şekilde yoksulluğu yenemeyiz. Kusura bakmayın.
Evet. Douglas yani kitapta bahsettiğine göre yani 50 sikkenin altında olan kişi yoksul sınıfına giriyor. Bu neticede de mahkemede ifade hakkı olmuyor Douglas. Günümüze bakıldığı zaman da fark olarak ifade hakkımız var. Ama zengin kişiye, kodoman kişiye karşı yani Douglas sen anladın onu demek istediğimi anladın yani. Sözde var yani.
Ya burada o zaman başka bir örnek olarak şunu verelim ya. Şunu verelim. Sosyal medyada atıyorum şu an biz bir kanalız ya.
Evet.
Değil mi? Belki bizden sayıca fazla abonesi olan birisi bize hakaretler ediyor, bilmem ne yapıyor falan. Sonra diyoruz ki yani beğenmiyorsan beğenmediğini söyleyebilirsin ama hakaretle küfür etmemen lazım diyoruz. Böyle bir açıklama yapıyoruz diyelim.
Evet.
Sonra bir bakıyorsun bunun tayfa senin üstüne binmiş. Haksızsınız, işte şöylesiniz, böylesiniz, bunu demeye hakkınız yok.
Evet.
Değil mi? Olay bu kadar basit işte. Burada mesela abone sayısı fazla olan haklıdır oluyorsa orada da demek ki benzeri oluyor.
Douglas, bu podcast'i bir film önerisi yaparak bitirmek istiyorum. Eğer izin olursa.
İzin almaya gerek mi yok?
Evet. Film 1982 yapımı Martin Guerre Döndü mü? Filmin ismi bu. Hatta kitabı da var yani Douglas. Kitabını alıp da okuyabilirler. Filmini de izleyebilirler. Ben istiyorum ki Douglas bu filmi izledikten sonra yorum olarak bize geri dönüt yapmalarını istiyorum değerli dinleyicilerimizin Douglas. Martin Guerre Döndü mü? 1982 yapımı bir film.
Aynen. Geri dönüşü de Twitter'dan, Instagram'dan ya da bunu podcast üzerinden dinliyorsa YouTube'a gelip aynı videonun altına yorum ya da mailde alternatifperon@gmail.com olarak yazabilirler bize.
Hatta YouTube'a yorum olarak yazabilirler. Teşekkür ediyorum Douglas. Değerli sohbetin için. Yani seninle sohbet etmek gerçekten güzel. Her şey için teşekkür ediyorum.
Bize bu değerli bilgileri aktardığın için biz teşekkür ederiz.
Kapatalım mı Douglas?
Tabii.